Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızın tüm güncellemelerini getirmek için buradayız. Ancak başlamadan önce, kanala abone olmayı ve destek için beğeni bırakmayı unutmayın, böylece kalbimizi kucaklayan her yeni gelişmeyi yakından takip edebilirsiniz. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi ve Süper Lig'deki mücadelelerini sürdürürken transfer çalışmalarında da hız kesmiyor. Sarı Kırmızılı yönetim, Teknik Direktör Okan Buruk'un raporları doğrultusunda orta sahayı güçlendirme hedefiyle önemli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Orta sahadaki dinamizmi ve oyun kurma kapasitesini artırmayı amaçlayan Galatasaray, kadrosuna tecrübeli ve lider bir oyuncu katmayı planlıyor. Bu adım, hem takımın oyun planını daha sağlam hale getirecek, hem de sezonun kritik maçlarında Galatasaray'a önemli bir avantaj sağlayacak. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşmesi halinde takımın hem sahadaki kontrolünü artıracağını hem de maç içindeki stratejik çeşitliliği yükselteceğini düşünüyor. Hedefte, Monaco forması giyen 29 yaşındaki Denis Zakaria bulunuyor. İsviçreli yıldız, sadece takım kaptanı olmasıyla değil, saha içindeki liderliği ve tecrübesiyle de dikkat çekiyor. Zakaria, orta sahada hem defansif hem de hücum anlamında denge kurabilen nadir oyunculardan biri olarak öne çıkıyor. Galatasaray, oyuncunun bu özelliklerinden yararlanarak maç temposunu kontrol etmek ve kritik anlarda fark yaratmak istiyor. Ayrıca Zakaria'nın oyun zekası, pas kalitesi ve fiziksel kapasitesi, takımın hızla top kazanıp hızlı hücumlar geliştirmesine de imkan sağlayacak. Transfer sürecine ilişkin detaylar da netleşmeye başladı. Alman basınında çıkan haberlere göre, Galatasaray, Zakaria için Monaco'ya ciddi bir teklif sunmayı planlıyor. Monaco'nun beklentisi, oyuncunun serbest kalması için 20 ila 30 milyon euro arasında bir teklif almak yönünde. Bu rakam, hem kulüp hem de oyuncu açısından önemli bir eşik olarak görülüyor ve transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusunda merak yaratıyor. Yönetimin, bu rakamı karşılamak için finansal ve stratejik planlarını titizlikle yaptığı belirtiliyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray'ın orta sahada hem deneyim hem de kalite anlamında büyük bir sıçrama yapacağı öngörülüyor. Denis Zakaria'nın mevcut sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor ve bu durum transferin mali ve stratejik boyutunu daha da önemli kılıyor. Ayrıca İsviçre milli takımı ile yaz aylarında Dünya Kupası'nda boy gösterecek olan oyuncu, performansını hem kulüp hem de milli takım düzeyinde gösterecek. Galatasaray, Zakaria'nın tecrübesi ve yetenekleriyle orta sahada büyük bir güç kazanmayı hedefliyor. Oyun kurma kapasitesi ve savunmadaki katkısıyla takımın kontrolünü üst düzeye taşıyacak oyuncunun, özellikle Şampiyonlar Ligi'ndeki kritik maçlarda fark yaratması bekleniyor. Bu gelişmeler, sarı kırmızılı taraftarlar arasında büyük heyecan yaratmış durumda. Galatasaray yönetiminin bu transferdeki kararlılığı, takımın hem Süper Lig hem de Şampiyonlar Ligi'nde daha iddialı bir konuma gelmesini sağlayabilir.
Denis Zakaria'nın Aslanların formasını giymesi halinde, takımın orta saha performansında önemli bir sıçrama yaşanması ve maçlardaki kontrolün artması bekleniyor. Taraftarlar, bu hamlenin sezonun kaderini değiştirecek bir adım olabileceğine inanıyor ve transferin sonuçlanmasını merakla bekliyor. Galatasaray camiasında son günlerde ciddi söylentiler dolaşıyor, kulübün Süper Lig'de olası bir yaptırımla karşı karşıya kalabileceği konuşuluyor. Avrupa'daki mali fair play kurallarına ve lig düzenlemelerine aykırı hareket ettiği iddiaları, Sarı Kırmızılıları büyük bir incelemenin merkezine taşıdı. Spor otoritelerinden sızan bilgiler, Galatasaray'ın ağır para cezaları ve hatta puan silme gibi sert yaptırımlarla karşılaşabileceğini işaret ediyor. Taraftarlar ve spor kamuoyu, bu söylentilerin gerçek olup olmayacağını tartışırken, hem ligdeki şampiyonluk yarışının hem de sezonun kaderinin bu karara bağlı olabileceği endişesi giderek büyüyor. Özellikle yönetimin son dönemde yaptığı yüksek bütçeli transfer harcamaları ve kadro planlamaları, incelemenin odak noktası olarak öne çıkıyor. Eğer ceza uygulanırsa, sadece kulübün mali durumu değil, sezon boyunca sergilenen sportif performansın anlamı da ciddi şekilde sorgulanabilir. Yetkililer, Galatasaray'ın mali kayıtlarını, transfer ödemelerini ve lisanslı oyuncu kontratlarını detaylı bir şekilde incelemeye devam ediyor. Spor hukuku uzmanları, olası cezanın sadece maddi bir yük olmayacağını, aynı zamanda ligdeki sıralamayı ve takımın psikolojik dengesini ciddi şekilde etkileyebileceğini vurguluyor. Taraftarlar sosyal medyada her gelişmeyi dikkatle takip ederken, kulüp yönetiminin hazırlayacağı savunma stratejileri büyük bir merak konusu. Önümüzdeki günlerde açıklanacak nihai karar, sadece sarı kırmızılılar için değil, Süper Lig'in genel dengeleri ve sezonun kaderi için de belirleyici bir rol oynayacak gibi görünüyor. Bu süreç, hem kulüp hem de lig için tarihi bir dönemeç olarak kayıtlara geçebilir. Kulüpteki söylentiler ve belirsizlikler, Galatasaray taraftarları arasında büyük bir merak ve heyecan yaratıyor. Herkes, federasyonun alacağı kararın ne olacağını ve bu kararın takımın ligdeki durumunu nasıl etkileyeceğini merak ediyor. Özellikle sezonun kritik haftalarına girilirken, olası bir cezanın puan kaybı veya transfer kısıtlaması şeklinde olabileceği ihtimali, hem saha içi hem de saha dışı stratejiler üzerinde büyük bir baskı oluşturuyor. Taraftarlar sosyal medyada tartışmalarını sürdürürken, kulüp yönetiminin yapacağı resmi açıklamalar ve savunma hamleleri dikkatle izleniyor. Bu süreç, sadece sportif anlamda değil, Galatasaray camiasının moral ve motivasyonu açısından da belirleyici bir dönemeç olarak değerlendiriliyor. Önümüzdeki günlerde açıklanacak nihai karar, ligdeki dengeleri kökten değiştirebilecek bir önem taşıyor. Uzmanlar, cezanın büyüklüğüne göre Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında avantaj kaybedebileceğini veya gelecek sezon planlarının ciddi şekilde etkilenebileceğini öngörüyor. Bu nedenle her adım ve gelişme, hem kulüp içinde hem de taraftar gruplarında büyük bir merak konusu haline gelmiş durumda.
Federasyonun kararını açıklamasıyla birlikte, Süper Lig'in geri kalan sezonunun gidişatı tamamen değişebilir ve Galatasaray'ın kaderi, hem saha içi performans hem de yönetimsel stratejilerle yeniden şekillenecek. Taraftarlar, kulübün alacağı adımları ve federasyonun vereceği cezayı sabırsızlıkla beklerken, bu belirsizlik dönemi, lig tarihine unutulmaz bir an olarak geçebilir. Devam etmeden önce, Galatasaray'a en dikkatli kanalda beğenmeyi ve abone olmayı unutma, böylece yenilikleri kaçırmazsın, tamam mı? Devam edelim. Galatasaray camiası, son gelişmeler karşısında adeta ikiye bölünmüş durumda. Sizce kulübümüz olası bir ceza ile karşılaşırsa, sezonun kaderi nasıl etkilenecek? Puan kaybı ya da mali yaptırımlar, takımın şampiyonluk yolunu sekteye uğratır mı, yoksa Galatasaray'ın ruhu ve sahadaki kararlılığı her şeyin önüne geçebilir mi? Taraftarlar arasında yapılan tartışmalar sosyal medyayı da sallıyor, her yorum, her tahmin gündemi belirliyor. Sizce yönetim doğru adımları atıyor mu, yoksa olası ceza karşısında hazırlıksız mı yakalanacağız? Bu kritik dönemde sizin görüşleriniz, Galatasaray'ın geleceğini şekillendirecek bir tartışmanın parçası olabilir. Sizce kulüp, federasyonun açıklayacağı karar karşısında nasıl bir strateji izlemeli? Taraftar desteği, motivasyon ve saha içi performans arasında en doğru dengeyi kurabilir miyiz? Sosyal medyada paylaşılan her fikir, kulübün iç dinamikleri ve kamuoyu algısı üzerinde büyük bir etki yaratıyor. Siz Galatasaray taraftarı olarak ne düşünüyorsunuz? Bu belirsizlik dönemi takımımızı zayıflatır mı, yoksa aslan ruhu her türlü engeli aşar mı? Görüşlerinizi paylaşarak bu tarihi süreçte söz sahibi olun. Her gün Galatasaray'dan taze haberler. Kanala abone ol ve devam etmemiz için bir beğeni bırak. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray için çok güzel. Bir sonraki videoya kadar.